Merter Elektronik YouTube kanalından tüm dostlara selamlar. Ben Ercan. Bugün sizlerle birlikte Powermaster'ın masaüstü çok fonksiyonlu portunu inceleyeceğiz. Kutumuzu karşımıza aldık. Gayet şık bir kutu tasarımına sahip. Şimdi dilerseniz yavaşça kutu içeriğine doğru devam edelim. Kutumuzdan çıkarttıktan sonra içinde herhangi bir şey yok. Köşeye aldıktan sonra cihazımız bizi karşılıyor. Korumalarını çıkarttıktan sonra içerisinden bir adet kullanım kılavuzu tarzında bir kağıt çıkmakta. Buradaki cihazımızla alakalı tüm bilgileri içeriyor. Hemen köşeye aldıktan sonra bir de içeriğinden örgülü bir kablo çıkmakta. Bu iki ucu da Type-C şeklinde geliyor karşımıza. Örgülü tasarıma sahip olması uzun süreli kullanımlarda gayet bizi götürecek olması anlamına geliyor. Baktığımız vakit ürünümüzü karşımıza alalım ve şimdi dilerseniz devam edelim. Kaç tane portu var ve hangi işlevselliklere sahip cihazımız. Cihazımızı karşımıza aldığımızda gayet güzel bir şık tasarıma sahip. Baktığımız vakit uzay mavisi tarzında bir renk bizi karşılıyor. Mat bir yüzeye sahip cihazımız. Hemen dilerseniz portlarına geçelim. Cihazımızda 12 adet port var fakat bunun yanında bilgisayar, tablet, telefon hiç fark etmez. USB-C destekli olan tüm cihazlarımızda kullanabileceğimiz bir çıkış mevcut. Buradaki çıkış diğer hizasından farklı olarak konumlandırılmış ki rahatlıkla ayırt edilebilsin. Farklı bir port üzerinden cihazımıza aktarma yapmayalım diye. Şimdi dilerseniz yavaşça geçelim cihazımızdaki portların özelliklerine. Baktığımızda hızlı şarj destekli bir adet USB-C çıkışımız mevcut. USB 3.0, VGA, HDMI ve internet bağlantısını sağlayabileceğimiz bir de RJ45 Ethernet çıkışımız var. Diğer tarafına geçelim. Diğer tarafına baktığımız vakit 3.5 mm audio jack'ımız mevcut. Buradaki ses çıkışımızda dilediğimiz gibi ister mikrofon ister kulaklığımızı kullanabiliyoruz. Altına baktığımızda Type-C mevcut. Onun altında USB 3.0, USB 3.0, USB 3.0, mini SD kart ve büyük SD kart olmak üzere portlarımız yer alıyor. Dilerseniz yavaş bir şekilde kurulumuna geçelim. Bilgisayarda nasıl kullanacağız cihazımızı? Cihazımızı karşımıza aldık. Az evvel de iletmiş olduğum gibi burada kendini belli eden bir cihazımıza bağlantı yapabilmemiz için port mevcut Type-C olarak. Kutu içeriğinden çıkan kablomuzu kullanarak bağlantısını sağlıyoruz. İlk önce cihaza, sonrasında ise bilgisayarımıza yani laptopumuza bağlantısını yapacağız. Taktıktan sonra zaten otomatik olarak laptopumuz yani bilgisayarımız, cihazımız algılayacak. Çünkü kendi içerisinde zaten sürücüleri mevcut. Cihazımızın bağlantısını yaptık. Dilerseniz hızını test etmek amacıyla bir adet hafıza kartıyla bağlantımızı gerçekleştirelim.
Taktığımız vakit hemen karşımızda hafıza kartının içeriğini görebiliyoruz. Bununla birlikte tüm portların hepsini aktif olarak kullanabilirsiniz. Yani bu da bize şöyle bir güzellik tanıyor açıkçası. Burada sadece tek bir portu veyahut da iki portu kullanmamızla kısıtlamıyor cihazımız bizi. Arka tarafına baktığımız vakit burada HDMI, VGA, USB 3.0, şarj soketimiz, internet, bunların hepsini aynı anda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir özellik bu. Yani bize herhangi bir kısıtlama getirmiyor cihazımız. Bugün sizlerle birlikte PowerMaster'ın çok fonksiyonlu masaüstü dağıtıcısını inceledik. Videomuzu beğenmeyi, incelememizi istediğiniz ürünler olursa açıklama kısmında bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamada ürünün linki mevcut ve teknik detaylarıyla sizi bırakıyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.